Evet, şu anda Elazığ Atatürk Stadyumu'na canlı bağlanacağız. Kanal E Spor Koordinatörü Coşkun Kamaç bizlere Elazığspor Fenerbahçe karşılaşmasını şöyle kısaca bir özet geçecek. İlk yarının son dakikaları içerisindeyiz. Coşkun Bey'le bizim sohbetimiz esnasında Elazığspor'un gol attığı da oldu, gol yediği de oldu. Umarım yemeden gol atabiliriz diyelim son dakikalarda. Evet Sayın Kamaç, iyi akşamlar diliyoruz.
Serkan'cığım iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, bazen şanslı oldu konuşmamız, bazen şanssız oldu. Umarım şanslı bir günümüzdeyiz diyelim. Nasıl bir Elazığspor var?
Evet, Elazığ Atatürk Stadyumu, daha doğrusu Elazığ yine bugün tarihi günlerinden birini yaşıyor. Fenerbahçe Baroni'nin ceza alanına girerken kaleci Bileşay'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda o anda ters kademeye giren Tanju'nun son bir hamleyle golü önlemesi tabii ki bizi biraz rahatlattı.
Evet.
Şu anda da yine Elazığspor işte kontratakla sahada Serdar Gürler bugün çok iyi pozisyonda. İnşallah onun pozisyonunda olabilir. Gol mü olur? Gol! Elazığspor'un nefis golü.
Evet.
Şu anda Elazığspor Onur Ayık.
Masanın üstüne çıkayım mı Coşkun abi?
Onur'un attığı sevgili Serkan, seninle temennide bulunmuştuk hatırlarsan.
Evet.
Bağlantıdan önce bir canlı yayına girerken bir gol atarsak iyi olur demiştik. Ve bu gol 45.
Aynen de öyle.
dakika sona ermeden önce bir dakikalık uzatma dakikaları vardı.
Evet.